Vesaireden dolayı yani 2 yıldır
2022 Ocak ayında 200 milyon 906 bin dolarlık bir ihracat gerçekleştirdik. Geçen yılın aynı dönemine kıyasladığımızda maalesef çok minik de olsa bir düşüş yaşadık. %1.61'lik bir düşüş gerçekleşti. Yapılan ihracatımızda bölgemiz olarak meyve sebze ilk sırada, maden sektörü ikinci sırada, üçüncü sırada da ağaç mamulleri ve orman ürünleri gelmekte.
damlama sulama uygulaması yaptık.
2021 yılında yaklaşık 440 milyon dolarlık bir ihracat gerçekleştirdik ilimizden. Yaklaşık bölgemiz anlamında 2 milyar 538 milyon dolarlık ihracatın 440 milyon dolarını Isparta'dan yapmamız çok sevindirici oldu bizim için. Yıllar itibariyle baktığımızda 2015 yılında yaklaşık 200 milyon dolarlık bir ihracatla ihracat yapmış olan şehrimiz yaklaşık 6 yıl gibi bir sürede %120'ye yakın bir artışla 440 milyon dolarlık bir rakama ulaşmış. Bu gerçekten gurur verici.
Bu şekilde bir çalışmalarımız var. Tabii bunun yanında yani çok sayıda soğuk hava deposu yaptık.
Isparta özeline baktığımızda 2021 yılında 112 ülkeye ihracat gerçekleştirildi. Yaklaşık 60 milyon dolarla Özbekistan ilk sırada, ikinci sırada Amerika Birleşik Devletleri geliyor, üçüncü sırada ise Almanya geliyor. Ürün bazında baktığımızda da biraz önce söylediğimiz ürünlerin hiç içinde olmayan çok ilginç tarım ve ormancılıkta kullanılan makine, aksam ve parçalarının ilk sırada olduğunu görüyoruz.